Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Turkish Backrooms oynuyoruz. Kuzenim var yanımda. Takip et, buradan gidin. Evet, devam edelim. Burada ya değişik değişik sesler geliyor. Gülme sesleri geliyor Turkish Backrooms'ta. Benden gel gelmiyor çünkü ben odada tek başımayım. Evet, odada tek başımayım. E yine burada kim var? Abdülhak. Yok, hiç kimse yok. Allah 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 Allah.
Allah.
Allah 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 Allah. Hiç de korkunç değil ya.
Lan şu an karşımıza hiç canavar çıkmadı ki.
Ya ikinci bölüme geçebilsek. Hı, burada ne var lan? Oğlum yeşil yeşil burada ne var?
Ben the heck?
E benim rengim oğlum.
What the heck?
Ne sandın? Şş, gel gel. Şş, aslan. Yana gel. Hmm. Buradan gidelim. Ha yine aynı yere geldim. Ben ne yaptım bu işte? Of. Ya burası da çıkmaz sokak.
Allah.
Ya burası da çıkmaz sokak. Dümdüz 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 dümdüz.
Bak.
Ha şurada dönecek yer var. Yokmuş. Geri dön. Nerede oğlum bu ya? Yok yok, orada bir şey mi gördüm? Tamam, görmemişim. Üf ya, hiçbir şey de çıkmıyor var ya. Hı, o ne? Ha, rak. Ha.
Lan Drak geliyor lan.
Ha, direkt ne alaka? Ha. Nerede oğlum? Gelmiyor. Şş, aman bakılıymış.
Ha, Drak gel lan. Gel.
Geliyor mu? Ah, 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 dur, dur, dur. Ah, ah,
Ha, ben, benim peşimde lan.
ah, ah, oh, sıkıştık, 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 sıkıştık.
Gider misin?
Polat Alemdar, Polat Alemdar, Polat Alemdar.
Lan hazine sakın lan arka. Hazine sakan ben kovalıyorlar.
Beni Abdülhamit ve Polat Alemdar kovalıyor. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ay çıkmaz yolu ya.
Oha.
Gider misin ya?
Ee, Tofaş yanımızda. Evet. Tofaş yanımızda. Ee, ben Eren ikinci bölüme geçiyorum Eren.
Ya öldüm ya.
Eren önündeyim Eren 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 çabuk gel, arkandan Tofaş.
Son anda geldim var ya.
Eren takip et çabuk. Gel. Hadi yeni bölüme. Oley.
Ya
Aha.
Ben de ben Tofaş var.
Yeni bölümdeyiz Tofaş. Selamünaleyküm.
Oğlum ben nasıl çıkacağım bari Allah Allah.
Erenler.
Bütün adam var.
Tofaş var. Merhaba. Oo. Nasıl ama? Ha. Gel gel. Bak.
Bir sıkıştım var ya.
Gel gel. Merhaba Tofaş.
Arkamdan geliyor. Sıra tam arkamda.
Oo.
Bir tutsam bir yer valla.
Oo. Eren neredesin? Adamları fake atıp duruyorum.
Oğlum da
Neredesin?
sen de tam arkamda.
Eren bir ölsene. Gel Beyze geri gel. Bir öl.
Ben ölemem.
Çabuk öl oğlum.
İstemiyorum.
Seni bekliyorum ben Beyze.
Ya Allah'ım ya.
Öldün mü?
Evet.
<clears throat> Neredesin?
Allah'ım yarabbim. Lan çıkışım buluyor.
Oğlum koşuyor.
Arkadaş sana geliyor lan.
<laughs> Ya sen ölmedin mi? Ha Tofaş.
Benim ben vallahi koşuyorum.
Hayırlı işler. Ha ha. Ha ha ha.
Gitsene. Allah bana
Eren artık geleceğim mi?
Sen bayılım. Gel buraya. Ben şu an geliyorum. Saat beni ıtırak kovalıyor.
Oğlum neredesin? Ben burada Tofaş'la drift atıyorum.
Lan bırakmıyor ki beni.
Aha, Abdülhamit geldi. Oh. Ya Eren öldü, gel hadi. Vallahi bak seni bekliyor. Ya of. Hayır, sesini açarım. Ha? Eren. Eren.
Kaçın şakam gidiyor lan kaçın. Lan Tofaş geliyor lan. Abdülhamit geliyor lan.
Öldün mü?
Arkam dur kişi geliyor. Dur kişi geliyor adam.
Ya hadi Eren ya. Neyse anlat.
Hadi öldüm hadi öldüm. Geldim.
Öldün mü? Heh.
Lan ben burada.
Ha, ha.
Geldim.
Kaç. Ha. Gel gel. Seni takip ediyor. Beni takip ediyor. Gel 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 gel. Drift atıyoruz. Gel gel. Sen de gel.
Dedim ya.
Ha merhaba Topaç.
Ya öldüm ya.
Bir dakika.
Geliyor.
Eren gel. Eren. Eren.
Geldim. Arkana bak.
Eren takip et beni.
Am ya arkanda.
Hay öldüm ya.
Sen git.
Ben ölmek sen değil.
Sen git. Herhalde geliyorum hemen doğru.
Ha, buradan.
Senin de resmi
Koş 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 koş.
Lan Tofaş ne alaka? Lan öldüm ya.
Arkamda bir şey yoktu ama tamam.
Gelmiyorum. Geliyorum hadi.
Eren ben yeni bölüme geçeceğim.
Tofaş git. Tam arkamda lan tam arkamda.
Üf, abi ya git git bitmiyor.
Geçeceğim gibi lan. Allah'ım ya. Oha tam arkamda tam arkamda.
Ya <laughs> abi git git bitmiyor ya. Bitmiyor bitmiyor. Bitmiyor.
Oha dört kişi geliyor. Lan git lan. Allah'ım ya.
Ben kayboldum gibime geliyor ama.
Allah'ım beni bırakır mısın sen Şahin? Bırakmak beni niye bırak? Ya şuraya çıksam ben. Oha ya.
Ya ben nereden çıkacağım?
Hadi sen bırak. Şahin Abdülhamit geliyor.
Ha. Ya ben nereden çıkacağım? Of, iyice karıştı ya.
Allah. Allah şimdi bırak başladı kovalamaya.
Ha ben buraya geldim ki. Of, hayır.
Delireceğim.
Şansıma ya.
Lan az daha alıyordum var ya.
Arkadaşlar ikinci bölümü de bitireyim. Vallahi bulamadım. Bir yandan video izliyorum. Var mı yok mu diye. Ama oradan da bulamıyorum. Yani. O kim? Sen kimsin? Polat Alemdar.
Ya beni bırakır mısın?
Oh my god. Hoppa. Pazara. Oh, oh!
Ya Rabbim ya.
Açılış şankımı ne alaka? Arkadaşlar ben ikinci bölümü de bitireyim. Yani bu Backrooms'un birinci bölümü.
Ah. Vallahi kafayı bitirdim ya.
Bu Backrooms'un birinci bölümü. Eren sen de reset at gel. Kapanışı yapalım. Hadi. Hadi gel kapanışı yapacağız. Gel gel buradayım gel. Gel. Gel gel güzelim gel. Arkadaşlar benim amacım abone like değil ama atarsanız mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.